Finans Rehberime hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi altı yılı için hem Türkiye'de hem de dünya ekonomisinde bizi nelerin beklediğini tüm detaylarıyla anlatacağım. Ekonomisinde bizi nelerin beklediğini tüm detaylarıyla anlatacağım. Enflasyon, faiz, dolar, borsa, global büyüme tahminleri hepsi bu videoda. Bu rapor dünyanın önde gelen ekonomi kurumlarının projeksiyonları, son üç yılın makro verileri ve mevcut jeopolitik tablo analiz edilerek hazırlandı. Hazırsanız iki bin yirmi altıya doğru bir ekonomi yolculuğuna çıkıyoruz. Başlayalım. iki bin yirmi altı yılına girerken dünya ekonomisinin büyüme hızının yüzde iki buçuk ile yüzde üç bandında olması bekleniyor. Bu durumu son yıllardaki pandemi sonrası hızlı toparlanmanın ardından bir normalleşme dönemi olarak yorumlayabiliriz. Detaylara baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri için yüzde bir nokta altı ile yüzde iki arasında bir büyüme, Euro bölgesi içinse yüzde bir civarında daha yavaş bir büyüme öngörülüyor. Asya tarafında ise Çin'in yüzde dört ile dört buçuk bandında büyümeye devam etmesi, Hindistan'ın ise yüzde altının üzerinde kalarak güçlü performansını sürdürmesi bekleniyor. Özetle küresel ekonomide yavaş ama istikrarlı bir büyüme bizleri bekliyor. Büyük merkez bankalarının faiz indirim döngüsüne girmesiyle birlikte iki bin yirmi altının özellikle gelişen ülkeler için bir fırsat yılı olabileceğini söyleyebiliriz. Peki ya enflasyon? iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi beş arasında dünyayı sarsan o yüksek enflasyon dalgası iki bin yirmi altıda büyük ölçüde kontrol altına alınmış olacak gibi görünüyor. Amerika'da enflasyonun yüzde iki ile üç bandına gerilemesi, Euro bölgesinin ise yüzde iki hedefine oldukça yaklaşması bekleniyor. İngiltere'de de yüzde üç civarında bir seviye görülebilir. Gelişmekte olan ülkelerde enflasyon hala yüksek kalsa da belirgin bir düşüş trendine girmiş olacak. Bu tablo global merkez bankalarının iki bin yirmi altıda daha yumuşak, yani daha destekleyici bir para politikası uygulayacağının en net işareti. Bu da bizi faiz politikalarına getiriyor. iki bin yirmi altı yılı faiz indirimlerinin hızlandığı bir yıl olabilir. Amerikan Merkez Bankası Fed'in iki bin yirmi beşin ikinci yarısından başlayarak iki bin yirmi altı boyunca kademeli indirimlere gitmesi, Avrupa Merkez Bankası'nın ise iki ya da üç tur indirim yapması bekleniyor. Bu tabloda en oynak ekonomi ise İngiltere olacak gibi duruyor. Sonuç olarak ne görüyoruz? Küresel likidite, yani piyasadaki para miktarı artacak. Bu durum, gelişen ülke borsalarını ve varlık fiyatlarını destekleyecek pozitif bir ortam oluşturuyor. Ancak her şey güllük gülistanlık değil. iki bin yirmi altıya girerken üç kritik jeopolitik başlık gündemimizde olacak. Amerika ile Çin arasındaki teknoloji savaşı, enerji arz güvenliği ile ilgili endişeler ve Orta Doğu'daki bitmek bilmeyen belirsizlikler. Bu riskler global piyasaları zaman zaman baskılasa da genel olarak iki bin yirmi altı yılı iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşe kıyasla daha öngörülebilir, daha stabil bir finansal ortam sunacak diyebiliriz.
Gelelim Türkiye'ye. Türkiye ekonomisi iki bin yirmi altıda nasıl bir performans sergileyecek? En kritik konuyla, enflasyonla başlayalım. Türkiye'de enflasyonun iki bin yirmi altı yılı itibarıyla yüzde on beş ile yirmi beş bandına gerilemesi bekleniyor. Aylık enflasyon rakamları çok daha istikrarlı bir hale gelecek ve en önemlisi reel faiz politikasının devam ettiğini göreceğiz. Peki bu düşüş neden bekleniyor? Cevap basit. Sıkı para politikası, Türk lirasında daha yönetilebilir bir değer kaybı, yavaşlayan iç talep ve kredi genişlemesinin sınırlandırılması gibi adımlar meyvelerini vermeye başlayacak. Merkez Bankası'nın para politikasına baktığımızda ise iki bin yirmi altıda politika faizini yüzde yirmi beş ile otuz beş aralığında tutması ve enflasyon verilerine bağlı kararlar almaya devam etmesi öngörülüyor. Kademeli faiz indirimlerine ise muhtemelen iki bin yirmi altının son çeyreğine doğru geçilecek. Yani Türkiye'de faiz politikası yüksek ama istikrarlı çizgisini koruyacak. Peki dolar ne olacak? Dolar T L kuru için iki bin yirmi altıda üç senaryo var. En olası olan baz senaryoya göre kurun kırk sekiz ile elli altı lira bandında kontrollü ve kademeli bir şekilde değer kaybederek hareket etmesini bekliyoruz. Eğer global faiz indirimleri hızlanır ve Türkiye'de dezenflasyon süreci beklentiden iyi giderse, iyimser senaryoda kırk beş ile elli iki lira aralığı görülebilir. Kötümser senaryoda ise jeopolitik risklerin artması veya enflasyonda bir bozulma yaşanması durumunda elli beş ile altmış beş lira bandı gündeme gelebilir. Ancak şunu net söyleyelim, dolar patlayacak tarzı tahminler pek gerçekçi değil. Tüm modellemeler Türk lirasının yavaş değer kaybı eğiliminin süreceğine işaret ediyor. Sıra geldi borsaya. Borsa İstanbul'da iki bin yirmi beşte başlayan yükseliş trendinin iki bin yirmi altıda da devam etmesi bekleniyor. BIST için genel projeksiyon on bir bin iki yüz ile on dört bin puan aralığını gösteriyor. Özellikle bankacılık ve enerji sektörlerinde güçlü bir performans, teknoloji ve savunma sanayinde ise büyümenin devamını görebiliriz. Peki neden bu kadar pozitifiz? Çünkü Türk lirası reel bazda hala ucuz, şirket karlılıkları oldukça güçlü, yabancı yatırımcı girişinin artma ihtimali yüksek ve global faiz indirim döngüsü de risk iştahını destekliyor. Büyüme tarafında ise Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi altıda yüzde üç ile yüzde dört seviyelerinde büyümesi bekleniyor. İç talep daralmış olsa da ihracat ve turizm gelirleri büyümeyi destekleyici ana faktörler olacak. Fakat Türkiye için riskler de yok değil. iki bin yirmi altıda en dikkat etmemiz gereken üç alan: enerji fiyatlarına bağlı olarak kırılganlığını koruyan cari açık, kontrol altına alınması zor olan gıda enflasyonu ve orta gelir üzerindeki vergi yükü. Bunlar ekonomik görünüm açısından baskı unsurları olmaya devam edebilir. Peki tüm bu tablo ışığında yatırımcıyı iki bin yirmi altıda neler bekliyor? Hem Türkiye'de hem de dünyada yatırımcı için dört ana tema öne çıkıyor.
Birincisi hisse senetleri. Global faiz indirimleri risk iştahını artıracağı için Borsa İstanbul'da finans, savunma ve enerji sektörleri öne çıkabilir. Amerika'da ise teknoloji hisselerinin tekrar güç kazandığını görebiliriz. İkincisi tahvil piyasaları. Dünyada faizler düştükçe tahviller değerlenecek. Türkiye'de ise Türk lirası mevduat ve T L tahviller en cazip yatırım araçları olmaya devam edecek. Üçüncüsü emtialar. Altın iki bin yirmi beşte zirve yaptıktan sonra iki bin yirmi altıda daha sakin bir seyir izleyebilir. Petrol fiyatları jeopolitik risklere bağlı olarak dalgalı kalacak. Gümüş ise artan endüstriyel taleple birlikte öne çıkabilecek bir potansiyele sahip. Son olarak döviz. Türk lirası dolar karşısında kontrollü değer kaybını sürdürecek. Euro ve dolar paritesi arasındaki fark ise kapanabilir. Kripto paralarda ise yüksek volatilite yani oynaklık devam edecek. Özetlemek gerekirse iki bin yirmi altı yılı hem dünyada hem de Türkiye'de enflasyonun düştüğü, faizlerin normalleştiği, gelişen ülkelerin yatırım fırsatları sunduğu ama jeopolitik risklerin hala çok belirleyici olduğu bir yıl olacak. Türkiye için iki bin yirmi altı yüksek ama kontrol altında bir ekonomik görünüm sunuyor. Dünya içinse yavaş ama istikrarlı büyüme yılı olarak kayıtlara geçebilir. iki bin yirmi altı ekonomik beklentileri raporunu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda iki bin yirmi altı ile ilgili kendi tahmininizi yazın. Beraber tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.